Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda Zana bilmiyorum bir şeyin kokusunu aldı. Çılgına döndü. Hadi kızım, hadi Zana. Şu anda arkadaşlar deliye döndü. Bilmiyorum ne görmüş. Zana, Zana. O kızım. Şurada bir şeyler yatmış herhalde. Artık bilmiyorum tilki mi, başka bir şey mi? Zana, hadi kızım. Ne gördün oğlum? Kızım ne gördün sen? He? Kurt mu acaba? Ne gelmiş buraya? Ne gelmiş buraya kızım? Keçiler ileride bak. Buranın içine girdi. Burası saf ormanlık arkadaşlar. He kızım, ne gördün? Ne var? Deli olmuş. Çıldırmış resmen. Zana, Zana. Ha kızım, ha kızım. Gitti. Kesin kurt gezmiş burada. Vallahi gitti. Umarım bir şey yoktur. Gel, gel, gel. Zana gel. Gel kızım gel. Deliye dönmüş. Gel kızım gel. Gel Zana, Zana. Gel, gel. Gel kızım gel. Maşallah ya, maşallah ya. Maşallah. Kızım ne gördün sen böyle deli oldun? He, ne gördün? Aa, bu çıldırmış. Bu bir şeyler sezmiş. Kızım hadi, hayvanlar gitti, gel. Gel, gel. Gel Zanam gel. Gel kızım gel. Gel, gel, gel. Burası da kötü. İnsan yürüyemiyor. Gel Zanam gel. Gel, gel. Gel kızım gel. Gel hadi.
Çıldırmış. Orada bir şey yatmış. Ondan dolayı şu anda orayı arıyor. Bakın şu aradan. Heh, görünüyor şu anda Zana. Gel kızım gel, sen deliye döndün gel, ne var orada gel. Akşam zaten az ötede ayıyı kovaladı. Acaba ayı mı buradan geçmiş diye düşündüm ama dün iki tane kurt da vardı. Belki onlar buradan geçmiş olabilir. Gel kızım gel. Zanayı diğer tarafta bıraktım arkadaşlar. Keçiler gidiyordu. Zor gelip keçileri yakaladım.